Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber O B S'den çızırtıyı nasıl engelleyebiliriz onu göstereceğim. Ee, çoğu arkadaş biliyorsunuz O B S ile video çekiyor, yayın yapıyor, şey yapıyor ve video çektiğiniz zaman arkada çızırtı geliyor arkadaşlar. Bu çızırtıyı bu yöntemle e, engelleyeceğiz. Çızırtı gelmeyecek bu videodan sonra arkadaşlar. Ee, hemen şöyle, bu video kısa olacak, bayağı bir kısa olacak, iki dakikalık falan olacak ama neyse, kısa olduğu önemli değil. İçi kapsamlı ve düzgün olması gerekiyor arkadaşlar. Ben de onun için kısa ve öz tutuyorum videolarımı ve siz de daha iyi anlamanız için arkadaşlar detaylı anlatıyorum. Neyse, şimdi ilk olarak arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Videodaki hakkındaki düşünceleri yoruma yazınız. Eğer sizlere işe yaradıysa yoruma yazınız ki bir sonraki gelen kişiler de yorumlar, yorumları okuyup e, yapsınlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar O B S'yi açtınız. Burada e, şu aşağıdaki Mix aux yazan yere gelip ayarlar simgesi var. Buraya basıyoruz. Buradan filtrelere basıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi burada üç tane filtre var benim. Bunların hepsini siliyorum ben. Sizin de aynen bu şekilde bomboş olacak. Bu e, vitreler ne işe yarıyor? Dediğim gibi arkadaki çızırtıyı gideriyor. Hemen buradan arkadaşlar ses, ses filtreleri kısmından e, gelip sağ tıklayıp ekle bölümüne geliyoruz. Daha sonra buradan ilk ekleyeceğimiz filtre gürültü bastırma olacak. Görmüş olduğunuz gibi bunu ekledik. Buradan hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten kendisi ayarlıyor bunları. Daha sonra tekrardan sağ tıklıyoruz. Ekle bölümüne geliyoruz. Gürültü filtresini ekliyoruz. Buradan da siz kendinize göre şuradaki şeyleri düşürüp arttırabilirsiniz. Tamamen kalmış, size kalmış ama bu ayarlarıyla oynamazsanız iyi olur. Daha sonra son bir şey de ekleyeceğiz. O da en aşağıdaki V S T iki eklentisi olacak. Bunu ekleyip tamam diyoruz. Burada da hiçbirini e, ellemiyoruz ve buradan arkadaşlar çıkıyoruz. Ve artık video çekmeye e, başlayabilirsiniz. Arkadaki çızırtıyı önledik. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Tekrar hatırlatma yapıyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.